Açıl, açıl.
Sevgili izleyiciler, işte benim stilimde üçüncü haftada esas meseleye geldik. Bir yarışmacımızla vedalaşacağız ve içlerinden biri de on bin liranın sahibi olacak. Kim on bin liranın sahibi olacak?
Yine ortak bir kararımız var.
Efendim, performansların henüz başındayız. Önce performanslar, sonra puanlar. Tüm bunlar olup bittikten sonra hep birlikte göreceğiz bakalım on bin liralık çek kimin olacak acaba? Hem asilim hem de konsept roman. E o zaman konsepti uçurmaya gelsin bizim Niran. Niran Yalaz podyumda.
Yaşamın adıyız. Gerçeğin kadıyız. Hakikaten da çok okkalıyız. Mideniz bulandı. Başınız döndü. Bir gelin aldım. Fenalık geldi. Başın mı ağrıdı? Miden mi bulandı? İçin mi almadı? Krize mi girdin? Fesatlığın mı tuttu? Fenalıklar geçirme ama. Güldüğün yapıyorum ki dillere destan. Nefesin kesilmesin. Kalbin tutması. Tansiyonların fırlaması. Anjulara girme. Oho, oho. Çat, çat. Aman, aman. Ey yallah, ey yallah. Hü yallah. Oh yallah. Kayna, kayna. Aman kaymaklı mı kaymaklı? Şerbetli mi şerbetli? Asılzade mi asılzade? Kökten mi kökten? Ama yarım işlerden hoşlanmamış romanlar. Oho! Çat, çat. Her şeyi dibine kadar yapmış. Ama, ama ne paralar kaçmışız.
Ne saltanattan kaçmışız. Aldığımız gelinleri kapı arkası yapmamışız. Aha, aha. Mideleri bulandırmışız. Gönülleri uyandırmışız. Oho, oho. Çekememişler. Çekememişler. Fesatlık gelmiş. Karınları ağrımış. Damarları tıkanmış. Oho, oho. Anjulara girmişler. Alamamışlar. Yapamamışlar. Çalışın anam. Çalış senin de olur. Nazar etme ne olur. Oho, oho. Yağlı yedik. Ballı yedik. Kimse bizi çekemiyor.
Teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkürler.
Allah.
Ayağınıza sağlık.
Teşekkürler.
Alkışlarla uğurluyoruz.
Hoşça kalın.
Teşekkürler. Buyurun efendim. Vallahi Roma'nın kaymaklı kısmından girizgah yaptık. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hayırdır? Sesin çıkmıyor.
Elbise on kilo, <laughs> kafamdaki iki kilo. İşte nasıl oynadım böyle bir güç geldi yani jürinin karşısında.
Arada tost oldum diyorsun. Hı.
Maşallah.
E kolay gelsin diyelim.
Teşekkür ediyorum.
Neredeyiz şimdi? Sen ne yapıyorsun?
Bu benim e, kınam. Ben e, tabii tabii ben de kınayım.
Sen de mi kına?
Bir roman kınası yapıyorum. Çok elit bir <laughs> kına.
<laughs> Evet.
Zengin bir koca bulmuşum.
Gösterişli, zengin görünsün.
Gösterişli, zengin bir koca bulmuşum.
Evet.
Ve evleniyorum. Kapak etmişim onu.
İnşallah. Gel bakalım.
<sighs>
Bahar.
Öncelikle ben bu gibi tasarımları taşıyabiliyorken ve konseptle de bağdaştırmışken taşımak taraftarıyım. Seni böyle gördüğüm için mutlu oldum. Ee, tabii ki bizim gibi de olabilirdin. Burada seni bizim gibi de görebilirdik ama ben bir renk olduğunu düşünüyorum.
Teşekkür ederim.
Nazlı.
Roman kına gecesi için çok uygun ama romanlar dekolteyi çok fazla sevmezler. Hatta şöyle yaparlar. Ben çok roman kınasına, düğününe gittim.
Hı hı.
Bizim iki mahalle, iki cadde önümüzdü onların e, mahallesi.
Hı hı.
E, hemen üstlerine triko bir hırka atarlar onlar.
Evet.
Onun üstüne ve o dekolteyi hemen kaparlardı. Benim gözüme sadece o battı. Onun dışında evet romanlarda e, kına gecelerinde böyle şeyler giyiyorlar. Bu kadar abartılı aksesuarlar, bu kadar abartılı abiyeler kullanıyorlar.
Aynen.
Ben çok beğendim.
Teşekkür ederim tatlım.
Peki. Hazır mısın? Bol şans.
Hoş geldin Niran.
Hoş bulduk Kemal Bey. Yüzünüze nasıl?
Yani işte yüzüm asık biraz. Nereden başlayacağımı bilmiyorum çünkü.
Nerede isterseniz Kemal Beyciğim.
Yani biraz abartmışsın gibime geldi. Ee, elbise sana yakışmamış. Ee, zaten zor hareket ettiğin çok belli oluyordu, zar zor.
Evet.
Ee, ayakkabılarını göremedim, bir bakayım. <clears throat> Yani ben genel olarak beğenmedim. Kınalarda böyle şeyler giyiyor olabilirler romanlar.
Teşekkür ediyorum. Hı hı.
Ama bu beni hiç ilgilendirmez.
Ya, çok teşekkür ederim.
<laughs> Evet, kınada böyle giyinir romanlar. Çok da görmüşlüğüm var, bilmişliğim var.
Ay.
Lütfen arkadan öyle atıp tutmayın bilip bilmeden.
<coughs>
Tam bir roman, zengin roman kınası. Bir tek yanında bir, bir damat adayı gibi bir şey isterdim gösteri sırasında ama önemli değil, gayet şahane görünüyorsun.
Keşke. Teşekkür ederim.
Niran hoş geldin.
Hoş bulduk İvana Hanım.
Öncelikle cesaret için bu o kadar ağır elbise ve kafadaki taktığın şey ne kadar ağ- ağır olduğunu bildiğim için teş- yani tebrik ediyorum sana.
Teşekkür ederim.
Ee, evet, böyle bir konsepti olabilir ve roman, ben de bildiğim kadar zengin roman ailesinde bir gelin böyle olmalı. Ee, çok güzel, hem de yakıştı hem de güzel taşıdın. Tabii ki bundan dans edemezsin. Bu gösteriş e, zaten. Zaten bunu değiştireceksin. Dans için başka bir şey giyersin ve daha rahat olursun.
Evet, bindallımı giyeceğim sonra.
Ee, benim hakikaten söyleyeceğim bir şey yok. Ee, bir şey sadece bir tane bu kız dansçılardan, kızından dansı bayıldım.
Evet.
O kadar ateşli dans etti ki hakikaten e, tebrik ediyorum.
Bayanın dansına mı? Ya göremedim. Çok teşekkür ediyorum kendisine.
Teşekkür ediyorum onlara.
<laughs>
Hanımefendi zaten muhteşem.
Böyle iki el hareketi de bana öğretti. Yoksa ben hiç bilmem dans etmeyi falan.
Ya o roman dansı, o ateşi görmezsen o zaman roman olmaz.
Evet.
Yani o kan içinde zaten akıyor ve tabii ki onlar muhteşem performans yapmışlar. Seni eşlik etmişler.
Teşekkür ederim.
Tekrar on veriyorum sana.
Çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Niran,
Hocam. <laughs>
öncelikle şovu çok beğendim, kutluyorum.
Teşekkür ederim.
Önce tabii bir baktım sana, Allah Allah dedim. Yani medeniyetler defilesinde olsa Mısır'ı bana tanıtırdı medeniyetler defilesinde. Ama sonra iyice inceledim.
Affedersiniz.
Dekoltelerini hariç, demin oradan biri dekoltelerle ilgili bir laf söyledi.
Evet. Nazlı söylemiş.
Dekolteli, Nazlı mı söyledi?
Hı hı.
Dekoltelerini de görmemezlikten geliyorum. O kadar güzel duruyorsun, o kadar hoş duruyorsun ki e, medeniyetlere de gitmiyorum. Çünkü zengin bir roman düğününde yürüyedin, yürüdün, becerdin, soruyordum burayı nasıl tutayım, nasıl edeyim.
Yürüyebildim mi? Teşekkür ederim. Evet.
E, fazla ben de kulp bulmak istemiyorum. Şovunla, yürüyüşünle Hafif Mısır'ı da andırmanla ki olabilir. Çünkü o, o esinlenilmiş bu kıyafet. Ben de sana arkadaşlarım gibi on diyorum.
Ay çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Zıplayamıyorsun bu elbiseyle.
Zıplayamıyorum.
Zor olur biraz.
Çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Hoş geldin.
Hoş bulduk Nurella.
Evet, çok güzel olmuşsun.
Teşekkür ederim.
Ben, romanlar e, kına gecelerinde, düğünlerin, özellikle kına gecelerinde e, dört beş kıyafet değiştirirler.
Evet.
E, onlar, yani benim tanıdıklarım, benim bildiklerim böyle. E, bütün paralarını çocuklarının düğünlerine toplarlar.
Evet.
O düğünler onlar için çok önemlidir. Ee, en güzel şeyleri yaparlar yani imkanları nispetinde yapmaya çalışırlar. Ee, sen de e, bayağı havalı bir roman gelini olmuşsun. Demek ki kayınvalide, kayınpeder
Akıtmış.
<laughs> Akıtmış, krediler çekmiş benim için.
sus yani. Ee, elbisenin bir tek şeyi var. Beli çok kalın. Niye? Çünkü arkadan şöyle elini arkaya götürerek bel yap kendine. Arkaya götür elini biraz. Oradan çek.
O kadar sert
Evet.
Bak, bak ne güzel alıyor.
ki Nurella.
Ağır olduğu için.
Ee, bir de enine enine tabii ki çizgiler. Ee, keşke orada bir program bana haber yollasaydınız, yardım isteseydiniz.
Keşke.
Ama oradan tabii puan kırmayacağım. Ee, bunlar çok önemli. Ay, ay birden kibarlaştım. Roman kadını birden.
Bugün, bugün bir kibarsın. Bakalım ne zaman gelecek Nurella kafası.
Nurella kafası.
Hayır, romanlı Nurella kafası.
<laughs> Ay roman kafası. Ama bunu herkes bilir. Ha, program kaçıncı yaptık? Yani kanımı e, akıttıkları zaman mutlaka
İçinden çıkar bir roman.
oralardan bir roman kanı gelir yani bana. Buradan bütün romanlara
Kalp.
şöyle yani.
Sizi seviyoruz.
Ben hayatım görüyorsunuz işte.
Romanika.
Baba.
<laughs> Baba Romanika.
Roman içindeyim. Zaten roman.
Ah ah yazsan, yazsan kaç cilt roman olur senden var ya.
Her şeyim roman yani. Ha?
Ka- yazsan kaç cilt roman olur senden diyorum.
Aa, herhalde hem de yavrum roman değil, Meydan Larousse yani olur.
Fasikül fasikül. <laughs> Ansiklopedi gibi kadınsın vallahi.
Ee, diyerekten ben de sana notumu vereyim.
Köşeli.
Şöyle köşeli köşeli.
Ya süpersiniz.
Hı hı.
Çok teşekkür ederim.
Tebrik ederiz. Kafandaki çok ağır biliyorum, o yüzden çıkart artık, rahat rahat otur yerinde.
Teşekkür ederim izninizle.
Efendim sıradaki yarışmacımız kendi dünyasında bir V I P. Yani diğer bir deyişle çok mühim şahsiyet. Ne kadar elit olunabilirse o kadar yani. Artık gerisini siz tahayyül edin sevgili izleyiciler. Okumaya kalksak kim bilir nasıl bir roman çıkacak kendisinden ama konsept çevresine değerlendirirsek nasıl bir romanla karşılaşacağız hep birlikte göreceğiz. Hazırsanız eğer karşınızda efendim Bahar Candan podyumda.